Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Sim, simit mi o?
Ahirette biter.
Ne abi? O ne abi?
Ne simidi ya? Bir de aldım eve, giye yiye giderim karnım aç.
Pi, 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 pide aldı. Nasıl abi? Pide fiyatları nasıl abi?
otuz beş lira.
İyi mi fiyat? He?
Allah razı olsun, yapıyor, pişiriyor.
Nasıl, lezzetli mi pide?
Vereyim mi?
He? Yok verme.
Vereyim mi?
<coughs> Görev başında bir şey yemiyorum abi. Nasıl abi, ekonomik durumlar nasıl?
Bana, bana müsaade.
iki bin yirmi beş nasıl geliyor?
Konuşma. Konuşmaya hiç gerek yok.
iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Bunu idare edenlere git sor, bana diye.
İyi değil mi diyorsun?
Onlara sor nasıl.
Onlara soralım. Pek soralım abi. Merhaba abi. Gel. Nasılsınız? Eski İstanbul beyefendileri.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz, sağ olun.
Abim hayat nasıl gidiyor?
İyi idare ediyoruz.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Hadi canım. Bu yaşta.
Yani bu yaşta emekliyiz.
Bu genç yaşta.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Sen de mi emeklisin?
Evet.
Hadi canım ya.
Ya.
İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Bu genç yaşta bu adamları emekli etmişler.
Tabii.
<laughs> Nasıl abi, hayat nasıl gidiyor?
Hayat iyidir Allah. Yemek yedik bu kent lokantasında.
Kent lokantasında kaç çeşit?
Evet, Allah razı olsun adamlar.
Dört çeşit.
Dört çeşit kırk lira.
Kaç? kırk lira değişmedi mi fiyat?
kırk lira. Yok, değişmez.
Maşallah.
Bu adam olduğu sürece değişmez.
Sıra var mıydı abi?
He?
Sıra var mıydı?
Sıra var ama on beş dakika süre.
Oo. İki kat sıra oluyor, iki kat.
on beş dakika bekliyorsun.
O kırk lira bir saat daha beklerim, iki saat daha.
Bekler misin?
Beklerim.
Neden?
E, çünkü ucuz olduğu için.
Lezzetli olduğu için mi, ucuz olduğu için mi?
Ucuz olduğu için.
Ucuz olduğu için.
Tabii.
Bir köfte veriyor ha, böyle avucunu dolduruyor.
Ne diyorsun abi?
Sulu köfte, İzmir köftesi.
O zaman bunun sayıları art, artmalı mı yani?
Lokantada üç tane verir, burada tabağı artmalı bence.
Artmalı.
Artmalı.
Yapılsın diyorsunuz.
Tabii tabii.
İstanbul'un her tarafı.
İstanbul'da iki buçuk milyon yemek yiyor.
Peki. Dayı.
İ- Ekrem İmamoğlu iki buçuk milyon e, halka yemek yediyor.
Yemeğe ver, ye veriyor.
Buradan teşekkür ederim size dayı.
Tamam. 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 Şimdi iki bin yirmi beş bu yıl başında emeklilere bir zam yapılacak.
Evet.
Biliyorsunuz emeklisiniz.
Evet.
Nedir beklentiniz nedir?
Otuz.
otuz sizin?
otuz, otuz.
He?
otuzdan aşağı olmaz.
En az otuz olması değil mi?
En az otuz.
Kırk olacak da otuz verirsin.
Ben bak on beş lira
kırk olması lazım ama otuza da razıyız mı diyorsun?
on beş lira kira alıyorum, on dört buçuk lira şey veriyorum. on beş maaş alıyorum, on dört buçuk kira veriyorum. Ne yiyip ne içeyim?
beş yüz lira yetmez mi?
Yetme.
Yetmez mi?
<laughs> Yeter.
He?
Fazlası yeter mi ya?
He? Yengenin yok mu emeklisi?
Yenge yok, emeklisi yok.
Onun emeklisi yok. Ev kira mı?
Yalnız yaşıyorum.
Kira, kira.
Kira. on dört buçuk kira.
on dört buçuk kira veriyorsun.
Bir oda.
Bir oda.
Bir oda.
Tek mi yaşıyorsun?
Tek yaşıyorum. Oğlan olmasa aç susuz kalacağız.
He. Çocuklar mı yardım ediyor?
Çocuklar yardım ediyor.
Allah yardımcın olsun abi. Siz?
Biz aynısı. Ben, ben de bekarım.
Var mı geçim sıkıntısı?
Çok.
Var.
Karnımız doymuyor. Kent lokantası olmazsa az kalıyor.
Allah razı olsun adamla. Ekrem İmamoğlu, Allah bin kere razı olsun.
Allah bir kere razı olsun. Kese, kesesine bereket.
Milletin adına teşekkür ederim kendisine.
Bu hizmetlerin artmasını mı istiyorsunuz?
Tabii tabii tabii.
Hı?
Fazla her bölge, her ilçeye açılması lazım tabii.
Fazlasıyla. Yapılsın diyorsunuz.
Böyle burada mesela bir tane var ama on tane de yüz tane de yetmez.
Abi markete dünyanın parasını harcıyorsun ya.
İnsanlar. Adamın durumu çok iyi.
Elimizde kalıyor bir.
Kaliteli, üstünden başından bakıyorsun. Dört tane ailesini getiriyor, orada yemek yediriyor.
Orada e,
Orada yemek yiyor.
Evet evet.
onlar e, onlar niye yiyor? Paraları var da mı yiyorlar orada?
Uygun diye yiyorlar. Fiyatı uygun.
Parası yok o zaman adamın. E, giyimi güzel ama demek ki ekonomik sıkıntı yaşıyor ki oraya gidiyor yani.
Var ama işte yine adam e, tabii sıkıntı.
Evet evet.
Dışarıda yemeğe kalsa bin lira dört kişi, orada seksen lira.
Doğru.
Orada seksen lira.
seksen lira. Tabii ki oraya gidecek.
dört kişi seksen, yüz altmış lira dört kişi.
kırk, seksen, yüz altmış lira. Evet, evet, evet.
Bedava.
Bedava tabii ya.
Burada bir porsiyon yemek yiyemezsin yüz altmış liraya.
Ya evinde, evinde yapsan daha iyi şey.
Şurada kanaat lokantasında en ucuz yemek beş yüz lira ve bunlar bunlar e, çıkan vatandaş kanaat lokantasında ne diyor? Biz soyulduk. Çoğu adam da soyulduk diyor. Şu karşı kanaat lokanta en ucuz yemek beş yüz lira. Ben bunu söylüyorum ve fakir fukarayı da kapının önünde dövüyorlar.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Dövüyorlar. Buradan sesleniyorum.
Bırak müsaade et de dayılar konuşsun.
Teşekkür ederim Zeyda'yı.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Nasıl gelir iki bin yirmi beş?
İnşallah iyi olur.
İyi olur mu?
Seçim olursa çok iyi olur.
Siz seçim mi istiyorsunuz?
Seçim, mutlaka seçim.
O zaman değişim istiyorsunuz siz.
Değişim istiyoruz. Evet.
Bundan dolayı.
Kesinlikle.
Siz değişim istiyorsunuz ve seçim olsun diyorsunuz.
Aynısı abi. Tabii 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 tabii. İlle de herkes bugün seçim olsun olsun.
Peki, teşekkür ediyorum. Peki.
Enflasyon pahalı. Her şey dünyanın parası. Bunun şey yapacağına mümkün değil. En iyisi seçim olsun. Bu kırkı veren onu da yapar.
Peki, teşekkür ederim. Abim hayat nasıl gidiyor?
Hayat berbat abi.
Ne gibi bir sıkıntı var abi?
Abi her türlü. Ben yetmiş sekiz yaşında doğma büyüme İstanbul çocuğuyum.
yetmiş sekiz yaşındasın.
Evet. Evet.
yetmiş sekiz.
Evet.
Maşallah. Allah razı olsun.
Maaşı aldık da bitti abi.
He?
Maaşı aldık bitti.
Maşallah dedim abi.
İşte ben onu esprili olarak söylüyorum. Maaşı aldık bitti.
Maaşı aldık bitti. Bitti.
Allah'ı çıkartıyorum.
Kaç günde kaç günde bitiyor abi maaş?
Abi ertesi gün, şimdi eskiden veresiye defterleri vardı. Babamız derdi ki git derdi şu bakkal yazdır.
Bakkala yazdırırdık.
Şimdi aynısı kredi kartı oldu. Kart oldu.
Banka hemen tak maaşı alıyorsun, tak yatırıyorsun.
Abi mecburen bu cepten oldu, bu cebe veriyoruz.
Kartları ondan sonra taklattırıyorsun.
Ya zaten bir tane kartım var şimdi. Kart kullanmak iyi bir şey. Vergi kaçırmaktan çok
Vergi kaçıramıyorsun. Evet.
çok güzel bir şey.
Evet.
Zamanında bir ülkedeydi, hangi hatırlayamıyorum. Bu denemek için pilot bölge ilan ettiler, kullanalım dediler. Ben her zaman dedim ki ya bu güzel bir şey. Vergi kaçırma olayı yok. Şimdi mesela iki bin yirmi dörtteyiz. Şuradan gidelim sen de bir esnafa. Fiş.
Yok.
Şimdi eğer bir baba oğluna bakmayıp sevki sefada sürüyorsa, kış günü bana çizme lazım, ayakkabı lazımken onu düşünmeyip kendi güzel lüks yaşıyorsa o baba mı değil. Hani devlet baba diyoruz ya. Nerede devlet baba?
Sen günde sarayın maliyeti kaç para abi? Biz üç milyon harcadığı zaman kızıyorduk. Şimdi kırk yedi milyon lira. Meclis T V'yi seyrediyorum. Ay, bu A K P geldiği döneminden beri. Her şey yalan. Ya doğru bir şey söyleyeyim. Ben şimdi bir suç işliyorum. Şu büfeyi soydum diyelim. Vallahi ben soymadım abi. Böyle bir ortamda ne olur? Maliye Bakanı yalan söylüyor. Yani o camiadaki istisnalar hariç herkes yalan söylüyor abi. Nereye kadar gidecek? Bir mağazaya gitsin Allah. Yumurta, ülkemdeki yumurta yüz elli lira olursa ne olur abi? Ha bunun hesabını kim verecek? Kendin o biçim zam yapıyorsun.
Yumurta bile lüks oldu yani.
Abi di, veya Diyanet İşleri Başkanı bu kadar lüks içinde yaşar mı? Bana diyor hırka ekmekle gez, peygamberlikten bahsediyor.
Ya
Kendi lüks arabalarla geziyor abi.
ama ne diyor Diyanet İşleri Başkanı? Ve aleyküm selam abi. Diyor ki bir Audi'yi bize çok gördüler diyor abi.
Vallahi bu da kaç tane var ama kimin parasını alıyorsun onu?
He?
Zaten bu toplumun en büyük hatası vatandaş sorgulamıyor. Mesela şöyle misal verelim, seni tenzih ediyorum. Benden bir tek sigara istiyorsun, veriyorum. Aa, ertesi gün bakıyorum altında araba. Hayrola hemşerim, bu arabayı nasıl aldın, dün benden sigara istiyorsun. Ya bunu sorgulamadığım müddetçe bu hale geliyoruz. Vatandaş uyanması lazım ya. Bir arkadaşına yanlış yaparsın, sana tepki alır. Onun evine zarar verirsin, sana tepki alır. Abi ülke zarar görüyor, kimse tepki yok. Bakıyorum şöyle millete. Ya diyorum abi nerede yaşıyorsunuz Allah aşkına ya, bir uyanın, bir kendinize gelin. Ne oldu, İstanbul bu hale mi geldi? Sinemaya gidemezsin, tiyatroya gidemezsin, markete gidemezsin. E ne oldu bu?
Gitme, gitme diyorlar abi. Sinemada ne işin var?
Ya şurada on liraya.
Tiyatroda ne işin var? Kitap alacaksın, alma abi.
Abi bak. Ya zaten sorun nerede biliyor musun? Ebeveynlerde. Çocuklarını yetiştiremiyorlar. Bir ülkenin eğitimi, ekonomisi bitti mi atanı çöp tenekesine. Sen şimdi sarayda yaşıyorsun, vatandaş hiçbir yaşasın efendim diyor. Reisimize yakışır. E tamam abi, beni de doyur. Beni de doyurmuyorsun. Nasıl düzelecek bu iş? Kabahat kimde? Kabahat biraz da toplumda abi.
Toplumda.
Toplum hiçbir şey sormuyor.
Sorgulamayan toplumda.
Vallahi benim işte oturduğum semtte o kadar söylüyorum ya kardeşim diyorum.
Şöyle gel abi.
Bana yanlış yaptılar diyorum. Adama selam vermiyorum. Yalan söylediği zaman diyorum yirmi senelik komşumdan küstüm. Bak yalan söyledi diye yirmi senelik kapı komşumdan küstüm. Sen niye bunu hala tepki göstermiyorsun?
Siyasiler her gün yalan söylüyor.
Abi zaten siyaset Çıkar için yapıldığı müddetçe toplum sorununa mahkum. Şimdi bak siyasi partilerin hepsine avukat, iş adamı, kompratör. E, bunlar beni nasıl temsil eder? Niçin sol gelmiyor başa? Getirmek istemezler. Çünkü biz Türkiye'de e, ihanet edecek insan yetiştiriyoruz. Nasıl o misal? Mesela beyefendiyi tenzih ediyorum. Al abi sana bir tane araba. Al abi sana biraz para. Adam sattı beni abi. Bir insanı esir etmek istiyorsan borç para vereceksin abi. Kur korumalıya giden paralara mı yanarsın? Dışarıdan ithalata mı yanarsın? Abi benim ülkemde toprak var, bana destek vermiyorsun. Dışarıdan getirtiyorsun ya. Bu, abi olacak mantığım almıyor.
Tarım yapıyorsun.
Mantığım almıyor. Ya in, evden dışarı çıkmıyorum. Bugün bir zorunlu olarak çıktım yani. Her taraf soygun. Diyelim seksen beş liraya bir internete girdin. Oldu şimdi üç yüz lira. Mağazaya gidiyorsun abi, ayakkabı kaç para diyorum? dört bin lira diyor. Bu ne abi? Ben nasıl yaşayacağım, verdim bana on beş bin lira para. Nasıl geçineceğim ben? Kaç tane ismi önemli değil, kaç tane zenginin vergisini kesti? bir milyon. Mesela bir büyük mağaza vardı. Ben ilk duyduğumda bir sene gitmedim o mağazaya. Neden gitmiyorsun dediler. Hem de orada çocuklar var. Çocuk. Abi dedim şu kadar bir milyon vergisini silmiş adam. E benden alıyorsun. Onu niye almıyorsun kardeşim ya? Nasıl oluyor bu iş? Ama bu kişilere siyasette hesap soracak adam yok. Yani bu millet meclisi dinlese o zaman düzelir her şey abi. Millet meclisi dinleyemiyor. Dinlemediği için de işte sabahleyin gidiyor işe, geliyor eve. Hatun yemek var mı var, yoksa bir de kavga ediyor. Yan gelip yatıyor. Sor. Nasıl düzelecek? Düzelmesi biraz zor. İyi bir muhalefet olursa düzelir abi.
Yani muhalefet de yetersiz görüyorsun.
Abi şimdi biz muhalefet deyince hemen C H P'ye getiriyoruz.
Hayır abi, genel olarak abi.
Heh.
Sadece C H P yok ki.
Ben her zaman bütün çevreme söylüyorum. Sivil toplum örgütleri, bütün siyasi partiler karşı olması lazım. Abi ben bundan aynı yola gidiyorum, adam beni kötülüyor. Abi beni niye kötülüyorsun ya? Biz seninle burayı düzeltmek için çıkmadık mı yola? O zaman beni niye kötülüyorsun? O zaman tek başına düzelt. Düzeltemezsin de. Zam yapılacak. Biri diyor otuz beş, biri diyor yirmi sekiz. Abi ne demek bu ya? Biri yirmi beş, biri yirmi sekiz. Nasıl söylersin bunu? Sen bir muhalefet partisisin, yirmi sekiz bin lira bu insana nasıl verirsin abi ya? Olacak iş değil. Yani bu toplum nereye gidiyor? Herhalde rüyada mı yaşıyorlar? Teneffüs hava ettikleri havada bir şey mi var? Beyinlerini mi uyuşuyor bilmiyorum abi. Yani başını ağrıttım abi.
Peki estağfurullah.
Kusura bakma.
Estağfurullah.
Hangi kanal bu abi?
Z dayı.
Belki YouTube'da bir ararım bakalım.
YouTube. YouTube'dan bakarsınız. Tamam.
Hadi sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Allah yardım etsin.
Sağ ol. Teşekkür. Abi alışverişten mi geliyorsun? Nereden geliyorsun?
Ha, alışverişten gel.
Nasıldı fiyatlar abi?
Fiyatlar iyi.
İyi mi fiyatlar?
Ha, iyi.
Uygun mudur?
Uygunu.
He?
Ya doğrusu.
Bir dakika şimdi.
Doğrusu.
Abi şimdi kim ironi yapıyor, kim gerçeği söylüyor anlamıyoruz.
Ali doğrusu. E, e, e.
Bazen öyle bir ironi yapıyorlar ki. Gerçekten ironi mi yaptın sen şimdi?
Sen ne haber ya?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ha. Sen git oraya dolaş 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 sen ya.
Ee, güzel insan, iyi insan. Ya, sağ ol.
Bırak.
Nasıl abi, fiyatlar nasıldı?
Fiyatlar pahalı.
Pahalı değil mi?
Pahalı.
Neden bu pahalılık böyle son yıllarda bayağı bir zirve yaptı abi?
Pahalı. Pahalı işte, ortam pahalı ya.
Sebep nedir yani?
Sebep nedir? Hükümetin uygulamalarıdır, ne olacak yani?
Ya ekonomik yönetimle alakalı mı diyorsun?
İyi değil, ekonomi iyi değil, evet.
Ekonomi.
He.
Ekonomik yönetimle alakalı diyorsun. Ama mesela bir kısım vatandaşlar diyorlar ki efendim ekonomik yönetimin bundan bir alakası yok.
Evet.
Bizim esnafımız mesela ne aldın? Pirinç mi aldın abi?
Pirinç aldım.
Pirinç aldın. O diyor fiyatı esnaf yükseltiyor diyor mesela.
Ya onu bilmiyorum kim yükselttiğini de ama yükseltiyor yani bir şekilde bu satılıyor yani orada aynı şekilde satılıyor yani.
Ama fiyatı yüksek olan bir tek pirinç midir işte yani?
Her yerde yani her her şey her şey yüksek.
Diğer her şey değil mi yükselen? Her şey yüksek. İşte sebebini araştırıyoruz abi bunu yani.
Yani çok sebepleri var be.
Aziz Allah celle şanı.
Az çok sebepleri var.
Çok sebepleri var.
Yani yani bir sebeple olsa yani hükümet hükümet tabii baş sebep ama bunun yanında şeyleri de var yani. Mem memleketimizin yani ekonomisi hiçbir zaman iyi olmadı ki.
Tabii ki sebepler çok abi. O zaman bütün o sebeplere rağmen bizi yönetenler bunlara tedbir almaları gerekiyor değil mi?
Alması lazım tabii. Alması lazım.
Alması gerekiyor.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bir şey diyecek mi abi?
Ben konuşmayacağım. Ben muhalifim.
Konuşmayacaksın.
Yok.
Peki. Ezanla başladı.
Evet.
İyi akşamlar dileyelim.
İyi akşamlar. Şöyle söyleyeyim. Yok konuş, konuşmayayım ben. Yok teşekkür.
Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sundu.